Merhaba, bu videoda sizlerle beraber bu hafta çıkan Ekonomist dergisinin kapağını inceleyeceğiz. Ekonomist dergisi, uluslararası ilişkiler ve ekonomi hakkında yazan bir dergi. Kime ait olduğuna gelince derginin büyük bir kısmı dünyanın en önemli 13 ailesinden biri olan Rothschild ve Agnelli aileleridir. Hepimizin de bildiği gibi Ekonomist dergisi her hafta oluşturduğu kapaklarla dikkat çekmektedir. Dünyayı yöneten ailelerin gerek sembolizm, gerek okültizm kullanarak bize gösterdiği birçok kehanet bulunmakta. Filmlerde, şarkılarda, dizilerde ve hatta dergilerde iyi araştırırsanız birçok şey bulabilirsiniz. Ekonomist şu ana kadar bize geleceği gösterdiği kapaklarla dikkat çekerken bu hafta 27 Haziran tarihinde çıkardığı dergiyle kafamızda birçok soru işareti bıraktı. Ama ona geçmeden önce Ekonomist dergisinin resimlerini çizen kişiden bahsetmek istiyorum. Tüm bu düşünceleri tek bir resimde bize anlatan kişi kim? İsmi Andrea Uccini. İtalyan ama Danimarka'da yaşıyor. Sanatçının çalıştığı şirketlere dikkat çekmek istiyorum. New York Times, Boston, Stanford University, hatta John Hopkins. Biliyorsunuz koronavirüsle dikkati çeken kurumlardan biri bu John Hopkins. İşte tüm bu firmaların hepsi tek kişiyle çalışmayı tercih ediyor. Tabii firmaların hepsinin, hatta basının tamamının aynı yere bağlı olduğunu hepimiz biliyoruz. Biraz daha araştırdığımız zaman Andrea Uccini'nin Anna Goodson adlı firma için çalıştığını görüyoruz. Ve bu firmanın çalıştığı şirketlere bakınca da dünyaya hakim olan tüm uluslararası firmaları zaten burada görebilirsiniz. Ekonominin sahipleri. Ekonomist dergisinin resimlerini çizen kişi hakkında bilgi sahibi olduktan sonra son çıkardıkları derginin kapağına geçebiliriz. Bu haftaki derginin kapağının ismi Next Catastrophe and How to Survive It. Yani Türkçesi sıradaki felaket ve nasıl hayatta kalırız. Öncelikle bu resme konan her bir şeyin anlamı olduğunu belirtelim. Ekonomist dergisinin geçmiş sayılarına baktığımızda zaten bunu görebiliyoruz. Sol taraftaki ilk tablodan başlayalım. Domuz resmi görüyoruz. Belki de ileride ortaya çıkacak virüslerden bir tanesi domuz gribidir. Tam bu noktada 29 Haziran 2020 yılında, yani dünkü çıkan haberin üzerinden geçmek istiyorum. Çin'deki bilim insanları dünya çapında salgın şeklinde yayılma ihtimali bulunan yeni bir grip virüsü türü keşfetti. Domuzlarda tespit edilen virüsün insanlara da bulaştığı açıklandı. Araştırmacılar virüsün mutasyon geçirerek hızla yayılmasından endişe ediyor.
Bu virüs de yeni bir virüs türü olduğu için insanların bu virüse karşı bağışıklığı yok. Yeni ve ölümcül bir grip dalgası ihtimali koronavirüs pandemisi sırasında bile bilim insanlarının yakından takip ettiği bir konu. Diğer tabloya geçtiğimizde bir volkan patlaması görüyoruz. Zaten hepimiz biliyoruz ki bu yıl birçok volkan aynı anda harekete geçti. Yanındaki tabloda ise bir penguenin buzların erimesiyle küçücük bir buzul parçasında hapis kaldığını görüyoruz. Burada ise bir meteorun dünyaya çarpışı resmedilmiş. Bununla ilgili geçen aylarda biz evlerimizdeyken Gerard Butler'ın başrolünde olduğu Greenland adlı bir filmin fragmanı çıktı. Ancak bir anda tüm resmi sitelerden apar topar kaldırıldı. Filmin konusu şu şekildeydi. Dünya büyük bir tehlikeyle karşı karşıyaydı. Dünyanın yok olmasına neden olabilecek bir gök cismi gittikçe dünyaya yaklaşıyordu. Greenland bu felaketten kurtulmak için mücadele eden bir ailenin hayatını anlatıyor. Bu filmin fragmanı bütün dünya karantinadayken aniden her yerden neden kaldırılmıştı? Şimdi baktığımda ise fragmanı birçok kanalda görmek mümkün. Ancak o sırada kaldırılmasının sebebi neydi? Saate baktığımızda saat 12'ye gelmek üzere. 12'nin apokalips saati olduğunu hepimiz biliriz. Diğer tarafta ise 3 tane ördek görüyoruz. İlginç olan şey iki ördek düz giderken bir ördek düşüyor. Daha da ilginci, bunu çizen kişinin hiçbir şeyi rastgele yapmadığını düşündüğümüzde neden sadece bir ördeğin gölgesini görüyoruz? Neden diğer ördeklerin gölgeleri yok? Yine diğer tabloda koronayı andıran virüs görüyoruz. Diğer tabloda ise nükleer bir patlama karşımızda. Atom bombası, nükleer bir patlama. Ve son resim bir çeşit güneş patlaması, güneş fırtınası. Ön tarafta 3 kişi görüyoruz. Maskeli bir adam, kadın ve bir de çocuk. Çocukta maske yok. Bu önemli bir bilgi. Ama bu resimde gördüğümüz maskeler şu an bizim taktığımız maskelere benzemiyor. Daha çok nükleer bir patlama, atom bombası sonucunda takılan maskeler gibi. Çocukta maske yok. Bu çok enteresan. Yakınlaştırdığımız zaman çocuğun yüz ifadesini görebiliriz. Üzgün görünüyor, belki de endişeli. Çocukta maske olmaması ne demek? Çocukların bağışıklık sistemi tüm bu olacak olaylara karşı dirençli mi? Çocukta asker şapkası olması da ilginç detaylardan ve göğsüne taktığı barış simgesi. Barış simgesinin anlamını araştıralım.
Modern barış sembolü 1958 yılında Gerald Haltom tarafından İngiliz nükleer silahsızlanma kampanyası için tasarlandı. Barış sembolünün yaratıcısı Haltom, sembolün çaresizliği temsil ettiğini, merkezindeki çizgilerin elini kaldıran ve sorgulayan bir insanı yansıttığını söyler. Tüm bunlara bakınca ve popüler Netflix dizilerine Yüz ve Dark gibi hepsi de bize gelecekte nükleer savaş olacağını gösteriyor. Kediye baktığımızda çocuğun aksine o da maske takmış. Bu da enteresan bir bilgi. Ve prizler. Priz çeşitlerini inceleyince derginin bize gösterdiği C tipi elektrik priz tipi. Yani Avrupa'da aynı zamanda tabii ki Türkiye'de kullandığımız priz tipi. Neden? Bunun yorumunu yapmak çok zor. Evet, size bu derginin kapağı ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. En azından bize bu resimde yansıttıkları bu kadar. Umarım bunlardan hiçbiri olmaz. Umarım sadece resimden ibarettir. Umarım hiçbir şey başımıza gelmez.